Arkadaşlar selamünaleyküm. ABD'den birbirinden ilginç değişik açıklamalar var sevgili dostlar. Bildiğiniz gibi ABD başkanlık seçimlerine çok az bir süre kaldı. Ve şimdi sizler başkan adaylarından Trump'ın bugün yaptığı açıklamayı gördünüz ya da duydunuz mu bilmiyorum. Ama bakın ne diyor Trump. Bakın size ne diyeceğim. Avrupa Birliği kulağa çok hoş ve çok sevimli geliyor değil mi? Bir araya gelen tüm güzel küçük Avrupa ülkeleri. Size söz veriyorum, karşılıklı ticaret yasasını getireceğim. Neden biliyor musunuz? Çünkü ürettiğimiz arabaların hiçbirini almıyorlar. Yine ürettiğimiz tarım ürünlerini de almıyorlar. Ama Amerika Birleşik Devletleri'ne milyonlarca araba satıyorlar. Ama hayır, onlar büyük bir bedel ödemek zorunda kalacaklar. Tüm ülkelere %10, Çin'e %60 ithalat vergisi getireceğim dedi açıklamasında Trump. Aslında adam haklı sevgili dostlar ve Avrupa bunu hak ediyor. Ancak başkan olması halinde atacağı bu adım ABD'li ekonomistleri tedirgin etmiş durumda. Keza bu küresel tedarik zincirini etkileyecek bir hamle olacaktır. Ve ABD'nin üretim maliyetlerini istemediği boyutlarda arttırabilecek bir hamle bu. Bizim için sonuç iş adamlarımız yönünden sıkıntı çıkaracaktır. Fakat gidişat sevgili dostlar aslında tam da bizim istediğimiz yönde gidiyor. Keza Kamala Harris yaptığı açıklamada Trump'ı kontrolsüz gücün peşinde olmakla suçladı. Bu ABD'de yavaş yavaş yaklaşan bir kaosun işareti sevgili dostlar. ABD'de seçim sonuçlarının hiç de sağduyulu karşılanmayacağının işareti bunlar. İşte Türkiye'nin denge politikası bu sebeple doğru. İşte bu sebeple özellikle dış politikada biz doğru yoldayız. Bu arada Biden da dün Trump seçmenlerine çöp dedi sevgili dostlar. Bunu da hatırlatmak isterim. Akkuyu'da gördük değil mi? Anlaşmasını yaptığımız, hatta üretilen parçaları siyasi gerekçelerle göndermedi Almanya Türkiye'ye. Ne yaptı Türkiye? Gitti Çin'den bunları Rusya ile beraber tedarik etti. Biz bu süreçte ortada durmakla en doğru adımı attık, atıyoruz. Bu bir gerçek. Bu da bilindiği üzere devlet aklının önemini gösteriyor. Aksi takdirde Trump'ın Avrupa'dan intikam almak istemesi, birbirlerini yemeleri, seçim kaosları yaşamaları zaten bizim işimize gelen konular. Umarım mevzuyu özetleyebilmişimdir. Yakın gelecekte yeni bazı gelişmelere uyanacağımız kesindir. Keza bugün Cumhurbaşkanı bunun şifrelerini verdi ve bakın ne diyor Erdoğan.
Irak ve Suriye'nin kuzeyindeki kandan beslenen terör örgütüne ve Kandil'deki terör baronlarına hiçbir çağrımız yoktur, asla olamaz da. Devamında ise inşallah önümüzdeki dönemde milletimize boydan boya tüm güney sınırlarımızın güvenliğini garanti altına alacak yeni müjdelerimiz olacak dedi Erdoğan. Bu müjde için iki tane ihtimali değerlendiriyorum sevgili dostlar. Birincisi, ordu envanterine ilk teslimatları yapılan siper hava savunma sistemlerimizin boydan boya çok yakında tüm güney sınırımızı korumaya alacağı meselesidir. İkincisi ise ABD başkanlık seçimlerinden sonra Trump başkan olsun ya da olmasın, Türkiye çok yakında güney sınırlarında Barzani ailesi, bölgede bulunan Türkmenler, bize bağlı Arap aşiretler ve Özgür Suriye ordusu eliyle Irak'ta ve Suriye'de güney sınırlarını düz ovaya daha da güneye doğru genişletme ve kurma hamleleri yapacaktır diye düşünüyorum. Birinci seçenek askeri harekatsız bir seçenek. Ancak ikinci seçenek büyük bir askeri harekat gerektirecektir. Bilemiyorum sizin Erdoğan'ın bu açıklamasına yorumunuz ne yönde olacaktır? Siz yorumlarınızı yazarken biz diğer bir konuya geçebiliriz. ABD Başkanı kim olursa olsun yeni ABD yönetiminin yeni Türkiye politikasını akıl hocalarının nasıl yönlendirdiğini merak ediyor musunuz sevgili dostlar? ABD'nin terör örgütleriyle garantörlük safsatalarının konuşulduğu bir dönemde eğer bunu merak ediyorsanız o halde en doğru yerdesiniz şu anda. Brookings Enstitüsü'nde bu konuya dair Alan Makowski imzalı bir makale yayınlandı. Adam açık açık bakın neler diyor yeni Türkiye ve yeni ABD dış politikalarına dair. Yazının ABD yönetimine öneri kısmında diyor ki Türkiye bir anlaşma müttefikidir. Ancak tam olarak bir dost değildir. Rusya ve Çin'le olan ilişkileri nedeniyle NATO müttefikleri arasında benzersiz bir konuma sahiptir. ABD Türkiye'yi Batı yanlısı tarafta tutmak için elinden gelenin en iyisini yapmak zorundadır. Ancak aynı zamanda en kötüsüne de hazırlıklı olmak zorundadır. Yani gerçek bir kopuşa. ABD Türkiye'nin Rusya ile ticari, siyasi ve askeri ilişki kurmasına karşı çıkarken Türkiye'nin ekonomisini desteklemek için birçok nedene sahip. ABD Türkiye'nin ABD silahlarını temin etme isteğine temkinli yaklaşmalıdır. Hedefler konusunda karşılıklı çıkarlar yoksa bu mutlaka yapılmalıdır. Özetle ABD mümkün olan her yerde Türkiye ile işbirliği yapmalı, ekonomisini desteklemeli ancak askeri gücünün büyümesi konusunda temkinli olmalıdır diyor.
Görüyorsunuz değil mi sevgili dostlar? Burada onlarca makale yayınladık Batı bize mecbur diye. Ancak hala gördüğünüz gibi havuç sopa oyununu oynama peşindeler ve akıllanacağı da benzemiyorlar. Mantık hep aynı. Ekonomisini yıkılmayacak derecede ayakta tut, terörle vesaireyle uğraştır, o verdiğin paranın daha fazlasına borçlandırarak geri silah sat, keyfine bak. Neyse biz devam edelim, şimdi bir şey demiyorum. Burada mükemmel bir formül yok. ABD vereceği ekonomik ve askeri desteği dikkatle ayarlamalıdır. ABD askeri kısıtlamaları Türkleri Rusya'ya, Çin'e ve Avrupa'ya yönlendirebilir. Ama günün sonunda yine ABD askeri malzemelerine ihtiyaç duyacaklar. Türkiye'nin ABD söylemleri ve politikaları bu şekilde dostane yönde değiştirmesi sağlanmalı diyor. Adam açık açık daha ne desin sevgili dostlar? Türkleri askeri ve ekonomik baskı altına alalım, silah üretecek parça bulamasınlar, günün sonunda yine bize gelecekler nasıl olsa bu sayede bizden kopamazlar diyerek açık açık tehdit ediyor bakın. Çok enteresan, gerçekten çok enteresan. Hala bunu düşünüyor olmaları gerçekten tuhaf. Dedim ya, bunlar akıllanmayacaklar maalesef. Bakın ne diyor devamında. Eğer Türkiye S-400'lerden vazgeçerse Patriotlar ABD tarafından masaya getirilmeli diyor. Bunlar bu yazıyı bugün yayınlamışlar sevgili dostlar. Nasıl oluyor da siper hava savunma sistemimizin ordu envanterine girdiğini bilmiyor olabilirler. Çok ilginç gerçekten. Ya da işlerine gelmiyor. Bu arada biz bazı ismi lazım değil komşularımıza tehdit oluşturuyormuşuz. Bu sebeple ABD S-400'leri biz gömsek bile Patriotlar konusunda acele etmemeliymiş. Türkiye'nin terör örgütünü hem Suriye'de hem Irak'ta ABD'ye karşı koz olarak kullanacağını hem de Türkiye'nin ABD'nin bu bölgede alan açmasını sağlayacak adımlar atabileceğini de belirtmişler. Bakın burada haklılar sevgili dostlar. Bölge insanını öyle bir hale getiriyoruz ki bizim tebaamız altında yaşamak için yalvaracak vaziyete yakın tarihlerde gelecekler. Kimse merak buyurmasın bu konuda. Ve son olarak Türkiye sadece Erdoğan'dan ve destekçilerinden ibaret değilmiş. 2028'de işin rengi değişebilirmiş ve Batı yanlısı dostları iktidara gelebilirmiş. Bu nedenle Türk insanını incitecek girişimlere şimdilik gerek yokmuş. Ancak bugünün gerçeklerinde göz ardı etmemeleri gerekiyormuş. Sevgili dostlar, tek bir şey söyleyeceğim bakın. Çalışacağız, savunma sanayimizi %100 yerli yapacağız. Bizi bekleyen, bize güvenen ama Batı'nın sömürdüğü dostlarımızı da bunların elinden alacağız. O vanaların da başına hepsinin birer tabur asker dikeceğiz. Bunların Orta Doğu'daki palyaçosu Türklerle askeri olarak karşılaşmak istemeyiz diyordu ya. Bakalım bunların ağababaları bir tarafları yiyor muymuş? O zaman hep beraber göreceğiz. Vesselam.
Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımızın yorum ve analizlerini beğeniyor ve bize destek olmak istiyorsanız videolarımıza yorum ve beğeni bırakabilir. Ayrıca değilseniz en yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Yeni bir derin mevzuya kadar Allah'a emanet olun dostlar.